Recep Tayyip Erdoğan, sen illegal bir cumhurbaşkanısın, şu anda ülkeyi işgal etmişsin. Derhal o görevini terk et. 90 milyon halk adına sana sesleniyorum. O görevi terk et, sen orayı hak etmiyorsun. Hileyle, hurdayla askeriyeyi, polisi, darbecileri, devletin bütün kurumlarına yerleştirdiğin işbirlikçi çetelerinle işgal ettin ülkeyi. Sen seçimle gelmedin hemşerim bu ülkenin başına. Sen gasp ettin. Sen şu anda işgal etmişsin ülkeyi. Sen seçimle kazanmadın oyları. Sen daha kazanmadan önce ben bu videoları yaptım. Bu adam şiddetle, zorla, gaspla ülkenin başına gelecek dedim. Hepiniz darbecisiniz, vatan hainisiniz. En büyük Türk düşmanısın sen. En büyük Kürt düşmanısın. Bilerek Kürtleri, Türkleri birbirine düşman etmek için elinden geleni yapıyorsun. Çık yalanla benim. Yüreğin varsa medyayı üzerime salıyorsun. Her yerden benim sesim duyulmasın diye her türlü kötülüğü yapıyorsun. Recep Tayyip Erdoğan, sen bu ülkenin legal cumhurbaşkanı değilsin. İllegal işgalci bir mafyasın, mafya. Sen bir mafyasın. Her tarafın kan kokuyor senin. Kanlısın sen, eli kanlı bir katilsin. Terk et bu ülkeyi. Terk et hemen o makamı, hak etmiyorsun sen. O makamı hemen terk edeceksin. O makamı sen alnının teriyle kazanmadın, gasp ettin. Bütün Türkiye halkına sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan denen adam çetesiyle beraber Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal etmiştir. Bir an önce bu adamın görevini terk etmesi lazım. Gerçek adalet, Allah dostları, gerçek hizmet edecek insanlar ülkenin başına geçsin. Gasp ettin sen o makamı. Derhal o makamı terk et.